Ride till I can't no more.
I got the horses in the back. Horse stock is attached.
HEPİNİZE TEKRARDAN MERHABA ARKADAŞLAR. Ben Doğu Tuğra Yörük ARKADAŞLAR. Bugün sizlerle birlikte invite logger classic botu nasıl kullanılır ve nedir sizlere onu göstereceğim. Arkadaşlar öncelikle ne olduğunu sizlere söyleyeyim. Arkadaşlar bakın buradan kendi sunucuma geleyim. Bakın invite logger classic botu bu işe yarıyor. Yani bakın mesela arkadaşlar burada TR oyuncu ama oynamayan adlı bir kişimiz sunucuya katılmış. Bu sunucuya katılmasını davet eden kişinin ismi yazıyor. Toplam daveti ve ne zaman sunucuya katıldığı yazıyor. Yani sunucuya ne zaman davet ettiği, karşı tarafın hesabını ne zaman açtığı yazıyor. Bu işe yarıyor arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Mesela bu arkadaş sunucuya katılmış. Davet eden Doğu yani ben. Toplam daveti yani ben 709 kişi davet etmişim ve davet ettiğim hesabın kuruluşu burada da tarihte yazıyor arkadaşlar. Bugün sizlere bu nasıl yaparsanız onu göstereceğim. Videomuza geçmeden önce kanalıma abone olup like atıp bir de yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi videomuza geçelim. Evet dostlarım, tarayıcımızı açıyoruz. Ben size açıklama kısmında botun linkini, davet linkini vereceğim. Siz o linke tıklayarak arkadaşlar botu sunucunuza davet edebilirsiniz. Ben linki direkt buraya yapıştırıyorum. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar invite logger classic botumuz bu. Farklı farklı arkadaşlar, bakın size altını çiziyorum. Bir tane arkadaşlar bu bottan iki tane var. Bir tanesi invite logger, diğeri de invite logger classic. Ben klasik olanı göstereceğim. Invite logger'ı sunucunuza davet ederseniz ve online yapmaya çalışırsanız olmaz arkadaşlar. Çünkü ikisi farklı şeyler. Invite logger classic yapmalısınız. Açıklama kısmında linki mevcut. Şimdi buraya girdikten sonra invite diyoruz arkadaşlar ve kendi sunucumuza davet edeceğiz. Buradan arkadaşlar sunucumuza davet ediyoruz. Buradan bir sunucu ekle diyoruz. Ben hemen kendime bir tane sunucu açayım, deneme sunucusu. Buradan kendim oluşturayım. Buradan hemen deneme diyeyim. Ben zaten sunucu oluşturmayı göstermiyorum arkadaşlar, biliyorsunuzdur. Hemen bu sayfayı yenileyim. Kendi sunucuma davet edeyim, onu denemeye devam edeyim arkadaşlar. Yetkilendir diyoruz buradan ve buradan ben bir insanıma tıklıyoruz ve buradaki tamam işimiz bitti. Buradan arkadaşlar dilerseniz Invite Logger'ın support yani destek sunucusuna gidebilirsiniz. Mesela bir hatayla karşılaşırsanız buraya katılarak arkadaşlar yardım alabilirsiniz. Burada özelden de mesaj atıyor sizlere. Şimdi deneme sunucumuza geldik. Bizim asıl meselelerimiz burada. Şimdi Invite Logger Classic'e geldik. Burada yapmamız gerekenler var. Burada yapmamız gerekenler ilk şey arkadaşlar bir tane metin kanalı oluşturmak. Metin kanalı oluşturmak için bakın burada metin kanalları yazıyor. Sağ tarafında artı işareti var. Kanal oluştur. Buraya tıklıyoruz ve buraya mesela ben ne yazayım? Davet log. Ben davet log yazdım ve enter tıkladım. Davet logumu oluşturdum. Bunu oluşturduktan sonra arkadaşlar bakın davet logo tıklıyorum ve sağ tarafında kanalı düzenle seçeneğine tıklıyorum. Buraya tıkladıktan sonra izinlere giriyorum ve izinlere burada roller ve üyelerin yanında bir artı seçeneği var. Oraya tıkladıktan sonra invite logger yazan yere tıklıyorum. Buradaki arkadaşlar tüm izinleri açmam lazım. Bu tüm izinleri açıyoruz arkadaşlar sırasıyla.
Eğer siz ben hızlı anlattığımı düşünüyorsanız arkadaşlar videoyu durdurarak bunları yapabilirsiniz. Ben hepsinin izinlerini açıyorum. Tüm izinleri açmış olmanız gerekmektedir arkadaşlar. Bunları
Dikkat etmemiz gerekiyor. Değişiklikleri kaydet diyorum arkadaşlar. Yukarı çıkıyorum, kontrol ediyorum. Hepsini açmışım. ESC'ye basarak çıkabiliyorum. Buradan çıktık arkadaşlar. Buradaki işimiz bitti. Şimdi ise arkadaşlar komutlarımızı yazacağız. Şimdi arkadaşlar ben burada bir tane daha metin kanalı oluşturuyorum. Oraya da bot komutları adını vereceğim arkadaşlar.
Bot komutları. Ve benim yazacağım komutları oraya yazacağım ki düzenli bir şekilde gözüksün. Şimdi bot komutlarını açtım ve buraya yazmaya başlıyorum. Arkadaşlar öncelikle botumuzu etiketleyeceğiz. Et işaretini açıyoruz. Buradan invite logger classic'e tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra arkadaşlar bunun yanına prefix yazıyoruz. Prefix yazdık ve enter'e tıkladık arkadaşlar. Prefix yazdıktan sonra arkadaşlar bakın burada ünlem işaretiyle komutlarımızı çalıştırmamız gerekiyormuş. Yani her komutun başına ünlem işareti koymak şartmış arkadaşlar. Bunu isterseniz sitesinden değiştirebiliyorsunuz. Mesela bunu atıyorum A işareti yapabiliyorsunuz. Siz kendinize bağlı. Şimdi ünlem işaretini koyduk. Ünlem işaretini koyduktan sonra arkadaşlar boşluk bırakmadan config yazıyoruz. Config yazdıktan sonra arkadaşlar buraya boşluk bırakıp join. Bakın arkadaşlar büyük küçük yazılara ve boşluklara dikkat etmeniz gerekiyor. Join yazdık. Buraya mesaj yazıyoruz. Join mesaj ve buraya arkadaşlar channel yazıyoruz. Channel yazdıktan sonra arkadaşlar 2N ile tabii ki channel yazdık. Bir boşluk bırakıyoruz ve burada açtığımız davet log kanalımızı etiketliyoruz. Alt G 3'e basıp hashtag işaretini oluşturuyorum. Davet log yazıyorum arkadaşlar buraya ve bunu yapıyoruz. Birinci aşamamız bitti. Şimdi ikinci komutumuza geçiyoruz. Tekrardan ünlem config yazıyoruz arkadaşlar buraya. Ünlem config yazdıktan sonra arkadaşlar buraya leave yazıyoruz. Leave yazdık. Buraya büyük M ile mesaj yazıyoruz. Ondan sonra büyük C ile channel yazıyoruz. Channel yazdıktan sonra boşluk bırakıyoruz ve tekrardan davet logomuzu etiketliyoruz arkadaşlar buraya. Her seferinde bu davet logomuzu etiketlememiz gerekiyor. Ve her seferinde ünlem config yazmamız gerekiyor. Bunu da yaptık arkadaşlar. Şimdi üçüncü bir şeyimiz tekrardan ünlem config yazıyoruz arkadaşlar. Ünlem config yazdıktan sonra join diyoruz. Join dedik arkadaşlar. Büyük M ile hemen yazalım büyük M ile message. Buradan arkadaşlar mesaj yazdık. Burada yaptıktan sonra arkadaşlar bakın config join mesaj yazdıktan sonra arkadaşlar ben size açıklama kısmında bir tane indirme linki vereceğim. O linki indireceksiniz ve karşınıza çıkan metin belgesini açacaksınız. Metin belgesini açtıktan sonra arkadaşlar karşınıza iki tane şey çıkacak. Join mesajı ve leave mesajı. Biz buradaki join mesajını kopyalayacağız. Böyle tutuyoruz arkadaşlar. Dilerseniz CTRL-C yapabilirsiniz. Dilerseniz de buradan kopyalayın diyebilirsiniz. Bunu kopyala dedikten sonra arkadaşlar bir boşluk bırakıyoruz. Bir boşluk bıraktıktan sonra CTRL-V diyoruz. CTRL-V dedikten sonra arkadaşlar bakın join mesajını kopyalamanız lazım ilk başta. Buraya enter diyoruz arkadaşlar. Ve bu kısmı tamamlamış oluyoruz. Şimdi son komutumuz kaldı. Tekrardan ünlem config yazıyoruz. Ünlem config yazdıktan sonra leave yazıyoruz arkadaşlar. Leave M büyük mesaj yazıyoruz. Yazdıktan sonra arkadaşlar metin belgemize geliyoruz ve leave mesajımızı kopyalayacağız arkadaşlar buradan. CTRL C diyorum. Buraya bir boşluk bırakıp CTRL V diyorum ve enter tıklıyorum. Şu anda her şeyimiz bitmiş durumda arkadaşlar. Şimdi ben size yan çarımı alıp arkadaşlar yani yan hesabımı alıp bu sunucuya giriş yapacağım ve davet log'daki giriş mesajını görmenizi sağlayacağım arkadaşlar.
Evet dostlarım, yan hesabımı getirin. Görmüş olduğunuz gibi Doğu Yedek yazıyor. Burada da kendi hesabım var. Şimdi ben bu sunucunun davet linkini kopyalayacağım. CTRL-C dedim. Buradan giriyorum arkadaşlar. Bir sunucuya ekle diyorum. Bir sunucuya katıl diyorum. Ve buraya CTRL-V diyorum. Sunucuya katıl diyorum arkadaşlar. Sunucuya katıl dedikten sonra burayı açıyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi davet log'da bir mesaj var şu anda. Mesajımızı açıyoruz. Mesajımı açtıktan sonra arkadaşlar bakın join mesajı diyor. Mesela Doğu Yedek sunucuya katıldı. Davet eden Doğu, yani ben. Toplam daveti 1. Yani ben bir kişi davet etmişim arkadaşlar. Bu hesabın kuruluşu da, yani bu hesabın kuruluşu Doğu Yedek'in kuruluşu 03.16.2018. Yani bu hesap 2 yıldır, hatta 3 yıldır mevcut arkadaşlar. Bakın Doğu Yedek'i gösteriyorum. Bu benim kendi hesabım. Yani Doğu'nun tarihi değil, Doğu Yedek'in tarihi. Şimdi arkadaşlar bir de bu sunucudan çıkalım. Bir de çıkma mesajımız gelsin. Buradan sağ tıklıyorum. Sunucudan ayrılıyorum Doğu Yedek'ten. Çıktım sunucudan arkadaşlar. Ve görmüş olduğunuz gibi leave mesajı geldi. Doğu Yedek sunucudan ayrıldı. Davet eden Doğu ve daveti 0 olarak güncellendi. Az önce 1'di. Şu anda 0 olarak güncellendi. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar böyleydi. Umarım videomu beğenmişsiniz ve umarım hoşunuza gitmiştir. Bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız like atıp kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar ve yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.